Sway.
Hepinize merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çeto. Bugün e, yeni bir seri açtım YouTube'da. E, YouTube Bilgi Bankası diye arkadaşlar. Burada e, ufak ufak bilgiler vereceğim. Bilinmeyenler, e, öğrenmek istedikleriniz hakkında ufak ufak bilgiler vereceğim. Mesela kanal adı değiştirmeyi bilmeyen ve e, kanal silmek isteyen arkadaşlar varsa bu video tam onlar için. E, arkadaşlar YouTube Studio geldikten sonra e, bazı şeyler karıştı, yani böyle e, yani nasıl diyeyim size, böyle her şey değişti, farklılaştığı için çoğu şeyi bulamıyorsunuz. Ben de bulamıyorum aradığım şeyleri bazen. O yüzden size göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle YouTube Studio'ya girdik. E, buradan kanalımızı açalım ayrı bir sekmede. Sonra arkadaşlar şu gördüğünüz ayarlar kısmı var burada. Gördüğünüz gibi e, eski klasik stüdyoda içerik stüdyosu dediğimiz zaman sizi bir sayfaya aktarıyordu. Oradan her şeyi yapabiliyorsunuz. Şimdi burada ayarlar kısmı var. Buradan tıklayacaksınız bir kere. Burada gördüğünüz gibi bu para falan diyor. Bunlarla işimiz yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kanal ismi budur. Kanal adını düzenlemek için diyor Google hesabınızı ziyaret edin, ziyaret edin diyor. Tıkladım bir kere. Çok basit bir şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar e, bu kendi adınız, soyadınız. Yani kendi adınız soyadınızdan kastım kanal adı daha doğrusu. Şimdi şöyle girdiğim yerler burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ad diyor. Buraya tıklayın bir kere. Şurada ad ve görünen ad yazıyor. Biz buna gelin. Bu değil de sıkıntı var bir yerde, onu anlayamadım. Buraya Ramiz Karaeski yazalım. Dur ya bir saniye. Bakın şuraya tıklıyorsunuz. Orada bir karışıklık olduğunu anlayamadım. Direkt kanala atıyor. Zaten sizi kanal adını düzenleyeceğiz biz. Buraya ben ee, sadece Ramiz yapmak istiyorsam kanalın adını Ramiz yazarım. Kaydede basarım. Şimdi kanalımın ismi Ramiz oldu. Hemen şöyle göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kanalımın adı Ramiz oldu. Hemen şuradan da yenileyim. Az önceki karışıklık için özür dilerim. Orada bir şey karıştırdım ben. Hiç aklıma gelmemişti. Başka bir şey, başka bir muhabbet vardı. Ramiz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunu doksan günde e, üç kere değiştirebiliyorsunuz. Bunu unutmayın. Öyle bir şey olması lazım. Tekrar e, ben Çetin Şen yapacağım. Şuraya geldim. Hakkımda kısmından. Buraya Çetin Şen yaptım. Kaydet dedim. Aynen. Tamam arkadaşlar, şimdi e, kanal ismini buradan düzenledik. Şimdi geliyoruz arkadaşlar buraya. E, kanalımızı silmek mi istiyoruz? Ben silmek istemiyorum tabi de şu an siz e, silmek isteyenler varsa onu göstereceğim aranızda. Hemen şuradan kanalı özelleştir butonuna tıkladıktan sonra şu kısımdan arkadaşlar ayarlar kısmı var. Gördüğünüz gibi YouTube ayarları diye tıklıyorsunuz bir kere. E, burada bir sürü şey çıktı. E, kanal durumu ve özellikler diyor. Yeni kanal oluştur. Gelişmiş ayarları görüntüle diyeceksiniz bir kere. Sonra bu burada gördüğünüz gibi aşağıda bir kısım var. E, kanalı sil diyor. E, YouTube kan YouTube kanalı silindiğinde diyor Google hesabınız kapatılmaz. Yani şu bizim Google hesabımız arkadaşlar. Bunun kanalı da sadece e, kanala girmek için kullanıyoruz. Yani bütün e, Google'daki sistemlere girmek için bunu kullanıyoruz kısaca. Yani biz kanalı sildiğimizde bu ben Çeto, Çetin Şen'i sildiğimizde bu hesap gitmeyecek. Bu yine bizde kalacak. Google Play'den giriş yaparsınız. E, buradan giriş yaparsınız ama sadece kanalınız silinmiş olacak. Değişen hiçbir şey olmayacak kısaca. Sadece kanalınız gitmiş olacak elden. E, sonra yani şöyle, şöyle söyleyeyim, sizi bulamayacaklar kısaca. Benim demek istediğim o. Sonra şurada da özel U R L'ye de değineyim. Burada üç tane de bitirelim bunu. E, özel U R L nedir arkadaşlar? Şudur. Hemen şöyle göstereceğim. youtube nokta com Taksim küçük yapayım. Arkadaşlar bakın, benim kanalımın özel şeyi bu. Çetin Egziye. Yani ben Çeto'nun e, özel kullanıcı adı bu arkadaşlar. Ben bu linki atsam bile insanlar benim kanalıma gidebiliyor. Gördüğünüz gibi. Peki e, sizin kanallarınız nasıl gözüküyor? Mesela sıfırdan yeniden açan bir kanallar nasıl gözüküyor? Bunlar böyle gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunların özel bir U R L'si yok. Ben bunu çok eskiden almıştım. Peki bunu nasıl alacaksınız? Bunun da özel bir şartı varmış. Onu da şimdi ben sizde öğrendim. Hemen bakalım onun şartı da neymiş. Benim kanalım hem böyle çıkıyor arkadaşlar, hem de normal e, arattığınız zaman farklı linklere çıkabilir. Bu değişiyor ama ben böyle aradığım zaman da kanalımı bulabiliyorum kısaca, ama sizi bulamazsınız. E, hemen geleyim şuraya. Bu kanal özel kullanıma şu, şu anda uygun değil diyor. Bakalım şartı neymiş, onu da öğrenelim beraber. Kanalınız uygun sayılır. Arkadaşlar yüzden fazla aboneniz olması lazımmış. En az otuz gün önce kanalı açmış olmanız lazımmış. Kanal simgesi olarak bir fotoğraf, yani şundan bahsediyor, olması lazımmış. Bir kanal resmi yüklenmiş olması lazımmış. Yani banner'ınızdan bahsediyor. Hemen şuradaki banner'ı da göstereyim. Yani kanalınızdaki şu fotoğraftan bahsediyor.
Hem bu hem bunun olması şart diyor sana. Sonra kanalınıza e, yönlendirilen bir özel U R L oluşturma diyor falan filandır. Arkadaşlar işte böyle yani özel U R L'yi de yüz veya fazla aboneniz olması lazımmış. En az otuz gün önce oluşturmanız lazım kanalı. Yani bir aylık bir hesabınız olması lazım kanalınızın. Ve banner ve e, profil fotoğrafınızın olması lazım. Bu banner ve profil fotoğrafını kanalımdan nasıl yapabilirsiniz? E, kısa bir anlatımla bulabilirsiniz. Benim anlatmak, anlatmak istediklerim bu kadardı arkadaşlar bu videoda. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.